Merhaba arkadaşlar, Eğitim Vadisi yayınlarından hazırlamış olduğum sayılar konusundan başlıyoruz arkadaşlar. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Ben de e, sıfırdan matematik adı altında on sekiz, on dokuz tane videom var arkadaşlar sayılarla ilgili. Onlar da daha temeli zayıf olanlar için onlara da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Liseye hazırlık olarak düşünebilirsiniz. Rakam. Sayıları ifade etmeye yarayan sembollere rakam denir. sıfır, bir, iki, üç, dört gibi gider arkadaşlar. sıfırdan dokuza kadar sayılar. Geçiyoruz. A, B ve C birbirinden farklı rakamlardır. Buna göre üç A artı B eksi iki C ifadesini alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulun diyor arkadaşlar. Şimdi önce en büyük değeri bulalım. En büyük değer için katsayısı en büyük olana en büyük değer vermek lazım. üç çarpı dokuz. A'ya dokuz değerini veriyorum. B'ye arkadaşlar sekiz değerini veriyorum. Eksi iki tane C'ye, bu negatif olduğu için en büyük değerde C'ye en küçük değer vermek zorundayız. sıfır değerini verebiliriz. Burada ne yapar? yirmi yedi artı sekiz o da eşittir otuz beş olarak bu en büyük değerini bulmuş oluruz arkadaşlar. En büyük. Devam ediyoruz arkadaşlar. En küçük değer için bu sefer A'ya en küçük değer vereceğiz. Şöyle yapayım. En küçük değer için üç çarpı sıfır diyorum. Artı B'ye ikinci küçük değer veriyorum. bir veriyorum arkadaşlar. A, B, C birbirinden farklı rakamlar dediği için. Eksi C'ye bu sefer en büyük değeri C'ye veriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? bir eksi on sekizden eksi on yedi olarak cevap bulmuş oluyoruz. Bu ikisinin toplamını soruyor arkadaşlar. Veya değerlerini bulun dediği için cevap bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu da en küçük. Geçelim. A ve B birer rakam olmak üzere iki A artı B on yedi eşitliğini sağlayan kaç farklı A değeri vardır diyor arkadaşlar. Burada ne yapacağız? B'ye değerler vereceğiz arkadaşlar. B'ye sıfır versek iki A çıkmaz. bir değerini vereceğiz. B'ye tek değerler, tek sayı değerler vereceğiz. bir verirsek iki A eşittir biri karşıya eksi atarsak on altıdan A eşittir ne olur? Ee, sekiz olur. Başka üç değerini veririz. Ee, ne yapar? üç değerini verirsek mesela şöyle iki A artı üç eşittir on yediden iki A eşittir on dörtten A eşittir bu sefer yedi çıkıyor. yedi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı mantıkla gittiğimiz zaman üç, dört değerini versek olmaz. beş değerini versek altı bu şekilde gider. Yani A ne olur? sekiz, yedi, altı, beş. Tabii B'nin de rakam olmasına dikkat etmek zorundayız. beş, dört, sekiz yapar. dokuz yapar. Daha B dokuzdan daha büyük rakam olamayacağı için dörde kadar değerler veririz. Yani şunu demek istiyorum. dört, üç değerini versek iki çarpı üç artı B eşittir on yediden. B buradan rakam olarak ne yapar arkadaşlar? altı, on bir değerini verir. Bu da rakam değildir. O yüzden dört de son bulur arkadaşlar. Kaç farklı değer var? iki, dört, beş farklı A değerimiz vardır diyebiliriz arkadaşlar.
Sayı kümeleri bir doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlar. Aslında sayma sayıları da düşünebiliriz. Sayma sayıları da S ile gösteririz. Bazen gerek oluyor. birden başlarız. bir, iki, üç diye gider arkadaşlar. Doğal sayılar kümesi sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç, dört diye şeklinde gider. Doğal sayılar kümesi N ile gösterilir. Ee, veya bazen ben şu şekilde gösteriyorum. N ile gösteriyorum arkadaşlar. Ee, doğal sayıların pozitif e, kümelerine pozitif doğal sayılar veya sayma sayılar kümesi denir arkadaşlar. Geçiyoruz. Tam sayılar kümesi, tabi doğal sayılardan negatif sayılara geçiş yaptığımız zaman tam sayılar kümesi oluşur. Ee, eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar eksi üç, eksi bir, eksi iki gibi sayılar, sıfır, bir, iki, üç, dört gibi sayılar tam sayılar kümesi deriz. Pozitif tam sayılar kümesi birden başlar, bir, iki, üç, dört diye gider. Negatif tam sayılar kümesi eksi birden başlar, eksi iki, eksi üç diye sonsuza kadar gider, eksi sonsuza kadar. Bir de ne vardır? sıfır vardır arkadaşlar. Z sayımız neymiş? Negatif tam sayılar birleşim sıfır birleşim pozitif tam sayılar diyebiliriz arkadaşlar. Rasyonel sayılar x ve y birer tam sayı ve y sıfırdan farklı olmak üzere x bölü y biçimde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar deriz arkadaşlar. Q ile gösteririz. Q. Q eşittir neymiş? A bölü B'lerden oluşurmuş arkadaşlar. Öyle ki A ve B tam sayı olacak ve B sıfırdan farklı olacak deriz arkadaşlar. İrasyonel sayılar ise A bölü B şeklinde gösterilemeyen, yani X bölü Y şeklinde gösterilemeyen sayılara biz irasyonel sayılar deriz arkadaşlar. Q üssü ile veya bazı kitaplar I ile de gösterir arkadaşlar. Geçiyoruz. Reel sayılar kümesi rasyonel sayılar ve, ve irasyonel sayılar kümelerin birleşimi ile oluşan sayı kümesine reel sayılar, gerçek sayılar, gerçel sayılar denir arkadaşlar. Kümesi denir. R ile gösteririz arkadaşlar. En içte ne var? Doğal sayılar, sonra tam sayılar, sonra rasyonel sayılar, sonra rasyonel olmayan sayılar e, var. Bu ikisinin birleşiminde reel sayıları verir arkadaşlar. Geçiyoruz. Doğal ve tam sayılar kümelerinde işlemler, toplama ve çıkarma işlemleri A ve B pozitif tam sayılar ise A artı B toplamı da pozitiftir. A ve B negatif tam sayılar ise A artı B toplamı da negatiftir. A ve B'den biri negatif biri pozitifse iki sayının farkının bu işaretlerde mutlak değeri büyük olanın işareti verilir arkadaşlar. Yani büyük olan artı ise cevap artıdır. Küçük büyük olan eksi ise cevap eksidir diyebiliriz arkadaşlar. Örnek. Şimdi buradaki sorularda ne yapacağız? Böyle sorularda e, şeye parantezlere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakalım şöyle. Şurada büyük bir parantez var. Şunu kırmızıyla göstereyim ben büyük parantezimize. Şurada bakın arkadaşlar, şurada bir parantez daha var. Ona, ona dikkat edeceğiz. Önce şu parantez için halledelim. Şurası ne olur? Artı on olur. Eksi eksi artı on olur. Şu on ile şu on birbirini götürür. Burada bir eksi kalıyor. Eksi on. Eksi onda şurada bir eksi daha var. Artı olur. Bir daha yazalım arkadaşlar. Eksi. Eksi on. Eksinin eksi artı on. Bir de e, şurada da var bir eksi on yapabiliriz.
Burada ne olur? Ee, eksi on artı on birbirini götürür arkadaşlar. Burada bir eksi on kalıyor. Bir eksi daha var. Artı on kalır. on artı ondan cevap nedir? yirmidir diyebiliriz arkadaşlar. Geçiyoruz. Aritmetik işlemlerin uygulandığı bir şekilde yan yana bulunan iki kutu içerisinde bulunan sayının her ikisi de çift ise sayılar toplanıyor. Her ikisi de tek ise büyükten küçük çıkartılıyor ve biri tek biri çift ise küçükten büyük çıkarılıyor. Evet ve çıkan sonuçlar o okun gösterdiği kutunun içerisinde yazılıyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ee, eksi ikiye üç mesela. Biri tek biri çift. Ne yapıyormuşuz? Bir saniye yan yana oluşturur. Her ikisi de çift ise sayılar toplanıyor direkt. Bu her ikisi de çift değil. Şurada mesela sıfır ile dört her ikisi de çift direkt toplanıyor. dört yapar şurası. Ondan sonra her ikisi de tek ise büyükten küçük çıkartılıyor. Çıkartılıyor. Büyükten küçük. Her ikisi de e, tek ise diyor. Burada her ikisi de tek sayı yok. Biri tek biri çift ise küçükten büyük çıkarılıyor. Biri tek biri çift ise küçükten büyük. Eksi ikiden üçü çıkartacağız. Buraya eksi beş yazacağız. Sıfırdan üç çıkartacağız. Buraya da eksi üç yazacağız arkadaşlar. Devam edelim. Eksi beş, eksi üç. İkisi de tek. İkisi de tek olunca ne yapıyormuşuz? Her ikisi de tek ise e, büyükten küçük çıkartılıyormuş arkadaşlar. Büyük olan eksi üç burada. Küçük çıkartılırsa yani eksi üçten eksi beş çıkartılıyormuş. Yani artı beş yapar. Burası iki yapar. E, biri tek biri çift ise ne oluyordu? Biri tek biri çift ise küçükten büyük çıkartılıyordu. Yani burası eksi yedi yapar. Eksi üçten üç, dördü çıkartıyoruz. Biri tek biri çift olduğu için ne yapacağız burada? Ee, biri tek biri çift ise küçükten büyük yine çıkartıyoruz. Küçük dediğimiz eksi yedi, büyük çıkartılıyor. Eksi dokuz olarak buraya da cevap bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Cevap eksi dokuz oluyor. İkinci madde çarpma ve bölme işlemleri arkadaşlar. Aynı işaretli iki sayının çarpımı veya bölümü pozitiftir. Ters işaretli iki sayının çarpımı veya bölümü negatiftir. Aşağıda vermiş arkadaşlar. Geçiyoruz. Evet, burada da parantezlere dikkat ederek soruyu çözmeye çalışalım arkadaşlar. Bakalım en içteki parantezden başlıyorum. Şuradaki parantezden başlayacağım. Eksi on ikiyi eksi üçe bölersek ne yapar? Bazı sayıları hemen altına yazarsanız daha mantıklı olur arkadaşlar. dört yapar. Eksi dört, şurada bir eksi daha var. Eksi dört eksi sekiz yapar. Eksi iki çarpı eksi sekiz değil mi? Artı yüz kırk dördü de on altıya bölersek arkadaşlar dokuz yapar. dokuz. Eksi iki çarpı eksi sekiz on altı yapar. Artı dokuzdan cevap yirmi beştir diyoruz arkadaşlar. Geçelim.
Çıkmış bir soru arkadaşlar. Yani bir iki sene zarfında çıktı, hatırlıyorum bu soruyu ben. bir, iki ve üç ifadelerin boş kutular içinde toplama, çıkarma ve çarpma sembolleri hangi sırayla yerleştirilirse üç işlemin sonucu da aynı sayıya eşit olur. Şimdi bakacağız. Örnek birincisinden başlayalım. Artı desek sıfır yapar. Çarpı desek sıfır yapmıyor. Aynısı olmadı. A'yı hemen eliyorum arkadaşlar. İkinciye geçiyoruz. Eksi desek eksi dört yapar. Birincisi. Artı desek e, sıfır yapar. Bu da gitti. Üçüncüsünde eksi desek eksi dört yapar. Çarpı desek e, eksi dört yapar. En sonunda artı desek oluyor. Bakın bu oluyor. Eksi çarpı artı, bak hepsi de eksi dört yapıyor arkadaşlar. Buna bakabiliriz. Cevap Ceyhan'dır diyoruz. Güzel bir soru değil mi? Üçüncü madde tam sayıların kuvvetlerinin işaretleri. Pozitif tam sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitiftir diyebiliriz arkadaşlar. Bir baba üç çocuğun harçlıklarına yapacağı zamları aşağıdaki gibi belirliyor. Babanın da işi gücü yok, böyle bu şekilde belirlemiş değil mi? Çocukların isminin yazdığı kutu etrafında bulunan üç çember içerisine sayılar yazılıyor. Sayılar yazıyor. Yazılan sayıların çarpımı pozitif ise sayı kadar zam, negatifse çıkan sayının mutlak değeri kadar indirim yapıyor. Evet. Buna göre bu üç çocuğun toplam harçlığı kaç T L indirim yapılmıştır diyor. Bak indirim yapmış. Şimdi e, ne yapmış arkadaşlar Ali de? Bu sayıları ne yapmış? üç çember. Yazılan sayıların çarpımı pozitif ise zam yapacak. Ama burada negatif var. Ne yapacak? Ee, indirim yapacak. Eksi dört çarpı eksi üç on iki. iki ile çarparsak on iki, yirmi dört. yirmi dört T L indirim yapacak. Yani parada indirim yapıyor. Buraya geçiyoruz. Eksi ikinin küpü eksi sekiz yapar. Eksi ikinin karesi dört yapar arkadaşlar. sıfır faktöriyel de bir yapar. Çarptığımız zaman burada da indirim çıktı arkadaşlar. Çok uyanık bir babaymış. Geçiyoruz buraya. Eksi eksi bir artı beş yapar. Eksi üç çarpı eksi üç dokuz yapar. dokuz kere beş kırk beş yapar. Ne oldu? Burada zam yaptı. Yani Mert'e zam yaptı. Ali ve Can'a indirim yaptı. Eksi yirmi dört, eksi otuz iki artı kırk beş. Buradan e, şunu yapalım önce. on üç yapar. Eksi yirmi dört, on üç daha eksi on bir olarak cevap bulabiliriz. O eksi yani on bir T L indirim yapmıştır diyebiliriz arkadaşlar.
Nota bakalım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini iç içe olduğu bir işlemde parantez içi, üslü sayılar, çarpma ve bölme, toplama ve çıkarma sıralamasına göre işlem yapılır arkadaşlar. Önce parantez içi, sonra üslü sayılar, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma yapılabilir arkadaşlar. Evet, burada bakalım. Bakın şu kısım en kolayı şu kısım. Sıfırıncı kuvvet zaten birdir. Şurayı hemen bir diye alalım. Burada üslü sayıyı önce yapalım. Eksi ikinin küpü ne yapar? Eksi sekiz yapar. Eksi eksi artı sekiz yapar. Bakın şurası artı sekiz. Bir daha yazalım. on altı artı eksi üçe artı sekiz yapar burası. Bölü yedi. Burası ne oldu? birdi. Eksi bir yaptık. Eksi üç artı sekiz beş yapar. Şurası beş yapar. Artı beş. on altı daha yirmi bir yapar. yirmi bir bölü yedi eksi bir. Burada bölme önceliklidir. üç eksi birden cevap ikidir diyebiliriz arkadaşlar. Şekilleri toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerinden birini simgelemektedir diyor. Evet, bu eşlikler verilmiş. E, işleminin sonucu nedir diyor arkadaşlar. Evet, güzel. Bakıyoruz on iki. Sonucun bir çıkmasını istiyoruz değil mi? Sonucun bir çıkması için şuranın çarpı şuranın bölü olması olur. Çarpı bölü yapalım. Şuraya ben çarpı koysam. Şuraya dur şekli tam otursun, şöyle yapayım. Çarpı buraya koysam. Şuraya da bölü koysam arkadaşlar. Tamam mı? on iki, on iki bölü on ikiden bir çıkar. Yani kare dediğimiz ne olur? Kare dediğimiz, şurayı biraz kalınlaştırayım. Çok olur bu da. Kare dediğimiz ne çıktı? Kare dediğimiz bölü. Ondan sonra üçgen dediğimiz çarpı. Ondan sonra e, burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakıyoruz. Sonucun sıfır çıkmasını istiyoruz. O zaman sonuç sıfır çıkması için şu kısmın ne olması lazım arkadaşlar? Şunun eksi çıkması lazım, olması lazım. Yoksa nasıl sıfır çıksın değil mi? Ondan sonra düz çizgi zaten e, çarpıydı. Önce çarpacağız. dört çarpı üç on iki. on iki artı on iki, yani şu ters üçgende ne olacak arkadaşlar? Ters üçgende artı olursa yirmi dört yapıyor. yirmi dörtten de yirmi dördü çıkarttı mı sıfır çıkıyor. Demek ki bu şekilde yapacağız. Şimdi aşağıda yerine yazalım. Eksi yirmi. Karenin yerine bölü yazıyorum. Bölü. Şurada bir büyük bir parantez var, onu yapalım. Eksi dört. E, çemberin yerine eksi yazıyorum. Eksi, eksi iki yapıyorum arkadaşlar. Şu yeni yerine de çarpı koyuyorum. Çarpı. Çarpı bir bölü üç üzeri eksi bir. O da şöyle yapayım. bir bölü üç üzeri eksi bir zaten üçtür. Yani negatif kuvvet ters çevrilir. Şurası üçtür.
Böyle yapalım. Şu eksi yirmi ile şimdilik işlemimiz yok. Bölü. Önce çarpma yapılacaktı. Artı dört. dört kere üç on iki. Eksi dört artı artı iki pardon altı. Artı altı. Buradan eksi yirmi bölü ikiden cevap nedir? Eksi ondur diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz. İşleminin sonucu nedir? Bakalım. Parantezlere dikkat etmek zorundayız. En içteki parantez şu arkadaşlar. Önce şurayı yapacağız. Ne olacak? İçeri dağıtacağız. altı x eksi on iki artı iki x artı altı. Şu parantezi halletmiş olduk. Burayı biraz daha düzenleyelim de sekiz x eksi altı çıksın şurası. Şu kısım sekiz x eksi altı. Yazıyorum şimdi arkadaşlar. X artı dört eksi iki x. Şimdi şu eksiyi içeri dağıtacağım. Eksi sekiz x. Eksinin eksisi şu eksi içeri dağıttığım için artı altı olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi şurası e, ne yapar? Eksi altı x yapar. İkisini iki x ile eksi sekiz x'i toplarsak. Şuradaki eksiden dışarıdaki eksiden dolayı artı altı x yapar. X artı dört artı altı x. Eksinin artı altı ile çarpımında eksi altı yapar arkadaşlar. Burada ne yapar? yedi x eksi iki olarak cevap bulmuş oluruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Aritmetik işlemlerin yer aldığı bir oyunda okun yanında belirtilen işlem uygulanıp elde edilen sonuç okla gösterilen çember içerisinde yazılıyor. Evet. Buna göre kırmızı daire içerisindeki ifadenin değeri kaçtır? Önce ne yapılmış? X eksi dört ile x artı ikiyi çarpacağız. Şurada çarpayım. Bak şu oku takip edeceğim değil mi? X eksi dört ile çarpı diyor x artı iki. Tek tek çarpacağız mecburen. X kare artı iki x eksi dört x şöyle çarpıyoruz değil mi? Eksi sekiz. Yani x kare eksi iki x eksi sekiz diye çarpabiliriz şurası. X kare çıkarsa o x kare birbirini götürür. Burada ne kalır geriye? Ee, eksi iki x eksi sekiz kalır. Buna dört x artı iki ekleyecekmişiz. Şurada yapayım. Eksi iki x eksi sekize dört x artı iki ekliyorum. Eksi iki x dört x daha iki x yapar. Eksi sekiz artı altı da artı iki daha eksi altı yapar. Yani şurası da iki x eksi altı. Değil mi? Bölü üç x üç eksi x diyor. Yani iki x eksi iki parantezine alayım iki x eksi altıyı. X eksi üç yapar. Bölü üç eksi x dediği de tamam üç eksi x diye böyle bölü diye yazayım arkadaşlar. Bunlar birbirini götürür ama eksi çıkar. Eksi iki olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Sonucumuz neymiş? Eksi ikiymiş arkadaşlar.
Evet, bu da son sorumuz olsun arkadaşlar. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sembol ile n çarpı A üzeri n sayısı gösterilmektedir. Yani örneğin üçgen içinde iki sembolü üç çarpı iki üzeri üç. Üçgenden dolayı yirmi dört yapıyor. Herhalde anlaşıldı. Mesela şurada ne oluyor? Kareden dolayı ne yapacağız? dört çarpı bir üzeri dört yapacağız. Çarpı üçgenden dolayı ne yapacağız? üç çarpı üç üzeri üç diye yazacağız arkadaşlar. Çarpalım. üç üzeri üç, üç üzeri dört yapar. Yani dört çarpı üç üzeri dört yapar. Bu da ne yapar arkadaşlar? Kareye uygun, yani kareye uygundur ve içindeki sayı da üç olmak zorunda arkadaşlar. Cevap Bursa'dır diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik sayılarla ilgili sorularımız bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.